Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Amerikan Başkanı Biden NATO zirvesinde bir araya gelecek ve bu önemli görüşmeye de artık sayılı günler kaldı ama Amerika'da neler konuşuluyor? Hepsine detaylı bir şekilde bakacağız. Amerika Birleşik Devletleri'ne, Washington'a gidelim. Dış politika analisti Ali Çınar Beyaz Saray'ın hemen önünde bize neler konuşulduğunu, Blinken'dan gelen Türkiye ile ilişkili olarak eleştiriler vardı. Kamuoyunda nasıl yankılandı? Hepsini ve daha fazlasını Sayın Çınar sizden dinleyelim.
Evet, iyi yayınlar diliyorum. Biraz önce Başkan Biden Beyaz Saray'dan helikopteriyle ayrılarak askeri üsse geçti ve şu anda da İngiltere yolunda diyebiliriz. İlk durağı İngiltere olacak. Amerika Birleşik Devletleri'nde Joe Biden'ın ilk yurt dışı seyahati olmasından dolayı da çok önemseniyor. Aynı şekilde on dört Haziran'da Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmesinin de programında net şekilde verilmiş durumda. İki önemli açıklama var son iki günde. Bir tanesi Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan'dan. Sullivan iki liderin hem bölgedeki sorunları hem de karşılıklı olan sorunları çözmek için toplantı yapacaklarını ve dört gözle bu toplantıyı beklediklerini belirten açıklamada bulundu. Dün de Dışişleri Bakanı Antony Blinken eleştirel şekilde Türkiye'nin NATO müttefikliğine yakışmayacak davranışlarda bulunduğuyla ilgili bir açıklamada bulundu. Açıkçası Antony Blinken nedense sadece kongrede bu tarzda Türkiye aleyhine açıklamalarda bulunuyor. Anladığımız kadarıyla kongredeki olumsuz havadan dolayı kongredeki üyelerinin sorduğu sorulara istinaden biraz da e, kongre üyelerine e, yakinen bu şekilde e, söylediği de belirtiliyor. Çünkü genel e, kamuoyunda e, bu tarzda sert eleştirileri görmüyoruz. Sadece kongrede görüyoruz. Ama genele baktığımızda Biden yönetimi Cumhurbaşkanı Erdoğan'la her ne kadar sorunlar olsa da e, en azından bazı konularda e, ortak çözüm yolunda, bilhassa Afganistan olmak üzere e, toplantıyı dört gözle beklediklerini belirttiler. E, tabii burada Y P G, P K K, S dört yüz konuları olmak üzere e, uzun zamandır konuşulan sıkıntılı ve sorunlar da e, toplantıda dile getirilecek. Ankara umutlu ve olumlu görünüyor ama başkentte bir mesafe olduğunu söyleyebiliriz. O nedenle iki liderin yapacağı toplantı çok kritik. Bu Türk-Amerikan ilişkilerinin geleceğini de etkileyecek veya yönlendirecek kritik bir toplantı olabilir.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Dış politika analisti Ali Çınar bize Amerika Birleşik Devletleri'nden, Washington'dan tüm detayları aktardı.